Hoş geldiniz efendim. Hoş. Bakınız benim çok yakın arkadaşımdır. Şimdi onu arayacağım, diyeceğim ki yıllar önce kaybettiğin kardeşini buldum. Nükhet Duru. Vallahi diyeceğim, yıllar önce e, sizi ayırmışlar ikizinden. Kaybolmuşsun, ayrılmışsın, gitmişsin. Bir de tabii siz tekrar sahnelere dönüyorsunuz, tekrar albüm falan. De ki işler yolunda gitmedi. De ki işler yani gidecek de. De ki işler yolunda gitmedi. Vallahi Nükhet'le anlaştıracağım sizi. Nükhet'i mesela Batı Anadolu'ya gönderdiğimde sizi de Doğu'da çıkartacağım. Nükhet Duru olarak çıkartamaz mıyım? Vallahi olur. Yahu ikiz gibi değiller mi? Yıllar önce kaybettiğin kardeşin Zehra Su. Biz çok yakinizdir. Tatlım efendim, bu albümü yaptınız. Niye vintage dediniz buna? Ne, nesi vintage bunun?
Eski şarkılar.
Hmm.
Ben de çok eski ruhlarda kalmış bir kadınım. Ee, kim görse Yeşilçam kadını gibisin diyorlar bana.
Öylesiniz.
Evet. Ben de öyle olmayı da seviyorum.
Biraz daha e, şey oturun, böyle oturun ki... Şey, yok, hayır öyle demedim ayol.
Şöyle.
Bak eski kadınım diyor.
Böyle mi oturayım? Evet, şöyle, evet, şöyle mi oturayım?
Hakikaten <laughs> Biraz daha şöyle oturun deyince koltuğu kaldı.
Sizi arkama mı alayım?
Şuraları da bir düzenlemek ister. Hayır, arkanızı dönmüyorsun.
Yaparım ama yaparım kesinlikle.
Bu tip şovlarda böyle siz seyirciye doğru konuşun, bütün güzelliğiniz görünsün.
Evet, evet. Tamam, tamam. Tamam efendim, mersi beaucoup efendim.
<laughs> Eski kadınım deyince şuraları bir derleyip toplayalım.
Ki çok yaptığım bir şeydir gerçekten ama yaparım da.
<laughs> Yaparsın. Yani seyirciye tam böyle şey duy, yani yüzünüzü gör seyirci. Bana e, zarafetinizden dolayı bana dönüyorsunuz, çok dönmeyin. Hani bu Amerikan şovlarında da oluyor. Hep karşıya bakıyorlar onlar.
Evet, evet.
Adam da buradan konuşuyor. Yani bunu en güzel politikacılar yaptı buraya geldiklerinde.
Evet.
Hem Ekrem Bey hem Binali Bey hep seyirciye bakarak konuştular. Bizim sanatçılarda var bu. Politikacılar biliyor nereye bakması gerektiğini, vallahi billahi. Peki.
Benden politikacı olmaz.
Evet.
Ben de.
Şimdi efendim siz burada tabii ki şarkılar, O Var Ya, Aşk Defteri, Kanım Kaynadı, Bir Gün Beni Ararsan, bunlar eski şarkılar sizin yeni yorumlarınızla sunuluyor.
Evet, evet, evet. Eski şarkılar.
Değil mi?
Evet, evet.
Peki. Şimdi siz kendinizi iş kadını ve sanatçı diye tanıtıyorsunuz. Hı?
Hı hı.
İş kadını ve sanatçı. Bu ilk defa benim başıma geliyor. İlk defa bir sanatkarı konuk ediyorum. İş kadını.
Amele de diyebiliriz.
Ay canım efendim.
Evet.
Ay canım.
Ağır işçi, anne olmak ağır işçilik aslında.
İş kadını oradan gelmiyor herhalde.
Tabii aslında yok, oradan gelmiyor, sonrası var.
Tamam. Evet, evet. Peki, şimdi on beş yıl olmuş, on beş yıl sonra tekrar müziğe dönüyorsunuz.
Evet.
Nasıl bıraktınız, nasıl buldunuz şimdi?
Bir aşk yüzünden bıraktım. Sonra e, şimdiki zamane gençlerini görünce dedim ki ya biraz salaklık yapmışım galiba dedim.
Hmm.
Aşk bitici bir şeymiş. Çünkü yerini sevgiye bırakırsa bırakıyor, bırakmazsa bırakmıyor. Bizimkisi sevgiye, dostluğa bıraktı. Ama ben niçin bu kadar aşık olduğum bir işi bırakmışım?
Güzel. Hmm.
Tekrar. Hiç yaşın bir önemi yok. Şunu söylemek istiyorum. İnsan istediği ve sevdiği bir şeyi her yaşta, her zaman yapabilir.
Hmm. Peki niçin bizim kadınlardan, bizim toplumumuzun, daha da dünyada birçok toplumun böyle bir beklentisi var? Yani aşık ol, bırak, hayatını değiştir. Adamın memleketine git, orada otur.
Onu erkeklere söyleyeceksiniz.
İşte okumaya gelince oku, okumaya gelince oku ama aşık olunca işi de bırak.
Evet.
Çocuk için de işi bırak. Yani biz sürekli bir fedakarlık beklentisindeyiz.
Evet, evet.
Kadınlarımızın güçlü olmasını istiyoruz.
Anne.
Bir tür bence riyakar, riyakarca bir tavır. İşte kadın bizim başımızın tacı, kadın her şeyimiz, kadın şu, kadın bu. Ama bir yandan da hem kariyer yap diyorsun, sonra o kariyeri hemen bırak diyorsun adam için.
Ben ona şöyle bir şey diyorum. Aslında Türkiye'de erkekler kuzuyu kurt yapıyor, sonra da niye kurt oldun diyor.
Bravo, çok güzel.
Yani kadını önce güçlü olsun istiyor. Anneliği sırtına yüklüyor, ev işini aslında bu kolay bir şey değil. Ev kadınıyım dediği zaman gülüyorlar insana ama bir, yani bir kadın akşama kadar neler yapıyor?
Meslek.
Yani çocuğun okula gitmesi, gelmesi, arkadaşlarını seçmesi, evin düzenlenmesi, akşam kocası geldiğinde onu temiz bir eve, iyi bir sofraya oturtması, hepsi bir, bir görev aslında.
Evet.
Değil mi? E sonra ihanetler başlıyor, yalanlar başlıyor, riyakarlık başlıyor. Sonra başlıyorsunuz kuzu kurt olmaya başlıyor.
Bravo.
Sonra erkekleşiyor kadın.
Evet.
Aynı şeyleri yapmaya başlıyor. Ondan sonra dayak yemeye başlıyor.
Ya, ya.
Evet, senin konuşmaya hakkın yok, senin istemeye hakkın yok, senin seçme hakkın yok. Öyle bir şey yok canım. İnsanız neticede. Hepimiz aynı dokuz ay on günde doğduk. yedi ay doğanlarımız da var tabii, prematürelerimiz ama neticede e, tabii ben aslında biraz da ataerkil bir kadınım.
Hı.
Çok da kadının önde olmasına öyle çok aşırı feminist falan da değilim ama herkes biraz yerini yordamını bilecek. Kadın bu kadar da ezilmemeli. Kadın çok önemli bir şey. Sizi doğuran anne, yani sevdiğiniz anne, koynunuza aldığınız anne, aldattığınız, aldatıldığınız anne. Ya anne çok önemli bir şey. Hep çocukluğumdan beri şunu isterim. Annelik okulu açılmalı. Annelik okulu olursa çok iyi çocuklar yetişir. Ben erkek çocuklarımın yanında çıplak gezerek her işi yaptım evde. Bir taraftan dişimi fırçalarken banyodan çıkmışım.
Hı.
Üstümde bir iç çamaşırı ama o çocuklar hiçbir zaman çıplak kadına özenerek bakmadılar. Çünkü o çıplaklığı bende normal bir şeymiş gibi yaşadılar.
Hı.
Annem de tabii kızıyordu bu arada.
Hı. Hı.
Ayıp kızım yapma yapma diyordu ama ona göre ayıp olan bana göre ayıp değildi.
Hı.
Ayıp başka bir şey bence.
Hı. Ne kadar güzel konuşuyorsunuz.
Ayıp başka bir şey.
Maşallah. Maşallah, maşallah. Peki aslında bu e, Kariyerinizden çok öncesinde siz bu çok e, hem üzücü hem dramatik hem de örnek olması gereken bir konu.
Çocuk anneler.
Zehra Su Hanım aslında bir çocuk gelin. Bugün çocuk gelinler dediğimiz zaman bu laflar yürüyor tabii. Çocuk gelin, bu konuda araştırmalar yapılıyor, yazılan çizilenler var, anlatılanlar var.
Çok kolay.
Ama çocuk gelin dediğimiz zaman aslında harcanmış yaşamlardan söz ediyoruz. Sanki bu çocuk gelin, gelinler çocuk yaşta evlendirilmiş, böyle bir drama mahkum edilmiş çocuklarımızdan sanki çocuk gelin oldular. Fotoğraflarını çektik, albüme koyduk, konuyu kapattık gibi. E bu çocuk gelinler büyüyorlar. Büyüyorlar.
Ve çocuk yetiştiriyorlar.
Ve de çocuk yetiştiriyorlar. Bu toplumun bir yarası ve burada hakikaten kendini var etmiş, kendini var etmiş bir hanımefendi bizim konuğumuz. Bu çok önemli.
Teşekkür ederim.
Ve ben teşekkür ederim efendim. Ee, ve on üç yaşında evlenmişsiniz ve ilk çocuğunuzu kaç yaşında doğurdunuz?
Büyük oğlumla aramızda zaten tam on üç yaş var. O doğdu. İki ay sonra ben on dört yaşıma girdim. Biz de çok kardeş gibi büyüdük. Eşekçilik oynuyorduk zaten. İkinci oğlumla zaten arasında onun yine iki buçuk yaş var. Üçüncü oğlumla da öyle iki buçuk üç yaş var. Böyle arka arkaya eskiden gelin evde mal gibi e, alındığı zaman iyi, güçlü, yetenekli, becerikliyse arka arkaya çocuk yaptırırlarmış ki evde kalsın, bizde kalsın, gitmesin diye. Evet, yani değişik bir zihniyet.
Aa.
dokuz sene böyle sürdü, üç oğlanla. Ama ben baktım ki çekilecek dert değil hocam yani. Evet, zor bir durumdu çünkü
Hı, hı. Kaç çocuğunuz var?
üç oğlum bir kızım var.
Hatırlıyorsunuz maşallah. Yani kolay değil. Bu kadar çok olunca insan bir şey yapar ya. Ulan kaç tane yaptırttı bunlar?
Hayır, ben dua ediyorum Okan'cığım, yani iyi ki iyi bir kocam olmamış, ben on üç tane falan doğururmuşum herhalde.
Hı. Hı, hı.
Evet, yani üflesem doğuruyorum yani herhalde öyle bir durum.
Ee, maşallah, maşallah, maşallah. Peki e, bu, bu, bu süreç içerisinde e, tabii ki eğitim ne oldu? Bu işler ne oldu? Ne yaptınız?
Şimdi ben öğrenmeyi de öğretmeyi de çok seven bir insanım.
Hı.
Yani rahmani ve pratikte bir duygusal zekam var. Gördüğüm en ufak bir şeyi dikkatimi çekiyorsa, örneğin farmakolojik bilgim var, peyzaj hakkında bilgim var. Bir boyacı kadar iyi boya yapabilirim, kullandığı malzemenin ne olduğunu bilirim. Yani yaşama dair her şey benim dikkatimi çeker ve her şeyi öğrenirim. Aslında bu kadar her şeyi de ufak ufak az az öğrenmek bir şey değil.
Hı.
Bir şey olamıyorsun, bir baltaya sap olamıyorsun bu sefer. Her şeyden biraz biraz bilmek de çok iyi bir şey değil. Bence bir dalda çok şey bileceksin.
Evet ama tam ihtiyaç duyulan insan oluyorsunuz. Bir yerde e, evet yani bir yerde yöneticilik yapabilirsiniz, bir evi geçindirebilirsiniz.
Joker. Evet. Yaptım zaten, yaptım, yaptım zaten, evet.
Zaten hepsini bunları yaptınız.
Ve benim okumadığıma, üniversite bitirmediğime hiç kimse inanmadı gerçekten.
Yani. Hı.
Çünkü ben hep çocuklarıma da şunu söylerim.
Ee, üniversite size diploma veriyor. Hayatınız için gerekli olan şeyleri insan olarak öğrenirsiniz.
Hmm.
Benim için insan kelimesi sadece bu kaş göz suretle alakalı değil. İnsan çok farklı bir şey. İnsan duyarlı olan bir şey yani olmalı. Sokaktaki çöpe karşı da, tükürene karşı da, ambulansın arkasına takılıp yol almaya çalışana karşı da insan başka bir şey bence. O yüzden ben insan olmayı çok seviyorum.
Harikulade. Peki bu süreç içerisinde maalesef ki bu sizin beyanınızdan dolayı soruyorum.
Evet.
Ee, şiddet de gördünüz. Bunu eşinizden mi gördünüz sadece, başkaları da var mı bu çocuk?
Tabii ki, evet. Vallahi tabii bu programı kayınvalidem de izleyecek ama şu an kendisi beni çok seviyor. Aradan uzun yıllar geçmesine rağmen.
Söylemeyelim o zaman. Nasıl isterseniz, siz nasıl dersiniz?
Yok, ben kayınvalidemden de dayak yedim. Eşimden de çok dayak yedim. Çünkü alkol alan insan belli bir süre sonra yaptığı şiddetin farkına varmıyor yani.
Hmm.
Ee, yani sus, bağırma diyorsun, çocuklar yatıyor diyorsun, onun için bile seni dövüyor. E şimdi ne oluyor?
Hmm.
Dövüle dövüle deminki dediğim gibi dövmeyi öğreniyorsun.
Hmm.
Sonra ben de iyi bir dayak attım tabii ayrılırken en son jübile olarak çocuklar sona saklayın kendinizi yani. Evet, yani bizim de gücümüz var yani. Herkes ateş olsa cürmü kadar yer yakar ama böyle kadın diye, zayıf diye şiddete asla karşı.
Evet. Bir de anne.
Bir de anne, bir de çocuk anne, bir de çocuk anne.
Bir de anne çocuklarının, bir de hem çocuk anne, bir de bir de bırak kendini idare etmeyi, o kadar çocuğu da idare etmek zorunda. Bir yandan da eşini idare etmek zorunda.
Ya işin garip tarafı bir de biz yani köyümüz bile yok. Şehrin göbeğinde Ankara'da merkezde doğmuş büyümüşüz ve ben üç gün doğum sancısı çektim büyük oğlumu. kırk yedi kiloydum, doğuramadım, çocuksun.
Hmm.
Vücudun zaten çocuk, dünyaya bir çocuk getirmeye çalışıyorsun.
Hmm.
Yani mosmor olmuş bir vaziyette. O zaman Ankara'nın o hastanesinde, büyük doğum evinde ta başhekime kadar gidip yani bu kız ölüyor.
Hmm.
Çok da güzel bir çocuktu.
Hmm.
Ee, o birazcık işi bak.
Maşallah.
<laughs>
Maşallah. Hep hep güzelsiniz şekerim.
Yani bazen güzellik işe yarıyor, bazen de yaramıyor. Yaradığı yerlerden birisi de orasıydı. Çok güzel bir çocuk var. Çocuk çocuk doğurmaya çalışıyor diye başhekime kadar gidip yani üç gün sonra zorla doğurabildiğim bir oğlum oldu. Oğlan da beni çok zorladı. Şimdi kendisi de burada, canım benim. Hayat arkadaşım, sevgilim benim o. Hiç aramayın, çıkmayacak çünkü.
Kim? El, el, el kaldır. Ha, ha, peki.
<laughs> Hakan Devran çok tatlı, çok insan bir çocuk.
Peki. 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 E, bu arada bana e, biraz önce hemen e, sizi yayına almadan önce babanızdan söz ettiniz. O hikaye de ilginç bir hikaye.
Evet, benim babam da Allah rahmet eylesin, Mart'ta kaybettim. Çok yakışıklı bir adamdı. Ayhan Işık'a rakip olarak istemişlerdi kendini ama ünlü bir kumarbazdı. Onun zaafı da kumardı. Evet, ben çocuklar dua ettiğim zaman Allah'ım ne olur bizi bağımlılıklarımızdan kurtar diye dua ediyorum. Bağımlılık kötü bir şey. Bu alkol de olsa, kumar da olsa, hovardalık da, hırsızlık da hepsi bir bağımlılık bence.
Hmm.
Yani bağımlılık zor ve kötü bir şey. Bu da kanayan yaramız.
Hmm.
Özellikle mesela alkol tedavisi için bazen hastanelere gittiğimde oradaki çocuklara ben o kadar üzülüyorum ki on beş yaşında, on yedi yaşında değişik şeyler kullanarak mutluluk aramaya çalışıyorlar.
Hmm.
Neden acaba bu?
Bana mı soruyorsunuz?
Boşluk. Evet, bu neden?
Ha. Bir anda ayıp anlatıyor sandım, bana söylüyor bunu herhalde.
Boşluktan. <laughs> Yani ya on beş, evet, evet, on beş on yedi yaşında bir çocuk niçin bir sürü uyuşturucu madde kullanır ve oraya gider?
Bugüne kadar beklemediniz değil mi benden öğrenmek şey? Evet.
Yani bu, bunu hep hatayı herkes bir birey olarak kendinde aramalı.
Evet. Evet.
Annelerde, babalarda, sokaklarda yetiştirilme şeklimizde.
Biraz daha babanızdan bahsedin, merak ediyorum.
Ya babam benim nevi şahsına münhasır bir adamdı.
Yani kumar kumarı ya oyunculuğu oyunculuğu bir e, para kazanma yolu olarak mı?
Evet, evet, evet. Onun e, zaafıydı babamın. Babam uluslararası büyük bir kumarbazdı. Ömer Şerif'le bile fotoğrafları gelirdi. Çok da yakışıklı bir adamdı.
Hmm.
Çok güzel gitar bağlama çalardı. Aslında ben sanatçı ruhumu babamdan almışım.
Peki nasıl oluyor? Bu arada hani bizi şu anda izleyen, dinleyen insanlar merak edecektir. Böyle bir adam o, işte dünyanın her tarafında kumar oynuyor diyorsunuz.
Evet. Türkiye'ye geldiği zaman da Asya tarafından onunla kumar oynamak için geliyorlardı. Bir gün ben okuldan geldiğimde zaten şöyle bir şey, babamla kumar oynamaya Irak Mosul'dan gelen bir adam, Olgun ben kazanırsam kızını oğluma vereceksin.
Hmm. Hayır, peki nasıl buna izin verdi? Nasıl evlenmenize izin verdi?
Kumar sözü de biliyorsunuz çok önemli bir şeydir.
Hmm. Babanız böyle bir şeye izin verdi ama sonuçta.
Bazen insanın ağzından e, zorunda kaldı, evet.
Aslında sizi kumarda kaybetti.
Zorun, zorunda kal, evet. Hayatını da kaybetti. otuz yaşında bypass oldu. Yani çok hızlı yaşadı. Ama çok da keyifli, eğlenceli bir adamdı. Yani ufku geniş bir adam.
Ama kin duymuyorsunuz ona, anlatışınız.
Hiç yani duyamam ki o onun hayatıydı, onun tercihiydi.
E...
Belki o da öyle evlendirilmek istemedi. Belki annemi sevmedi. Yani zaten evlilik yapabilecek bir adam değildi.
Hmm.
Evlenmek zor bir kurum. Yani laf olsun diye şimdiki gençler evlenmeyi şey gibi görüyorlar. En ufak bir kavgada, çatırtıda da bitiyor zaten. Ama benim annem çok suskun, asil, mazbut bir kadındı. Aman adamcağız kumardan geliyor, sabahın köründe gelmiş, terör estiriyor evin içerisinde. Aman çocuklar ses yapmayın.
Hmm.
Yani bir de böyle bir durum vardı. Şimdikiler nerede? Kafasını kırarlar vallahi.
E şimdi öyle, evet.
Değil mi?
İyi ki öyle.
Ay gidiyor.
İyi ki öyle çünkü hanımlarımızın e, üzerindeki bu e, tahakkümün tabii ki devam etmemesi lazım. Ama biz böyle yani şimdikiler öyle değil dediğimiz zaman da tabii bu e, bu yargı herkesi kapsamıyor. Yine bu e, hallerde yaşayan, üstelik aynen sizin söylediğiniz gibi şehrin göbeğinde eğitimli aileler içerisinde şiddet var, neler var.
Evet, evet. Neler yaşanıyor tabii, tabii, tabii.
Belki belki çocuk gelin meselesini çözeriz, çözmeye çalışırız memleket olarak.
Ama şiddeti biraz zor.
Ama bu şiddet meselesi hakikaten hakikaten zor.
Şiddet zor.
Şimdi siz bir albüm yaptınız. Bu albümün de gelirini Çocuklara bağışladınız, kimsesiz çocuklara bağışladınız.
Kimsesiz çocuklara, evet, evet, evet.
Bu da çok güzel bir çaba. Takdir ediyoruz. Ve tabii ki şiddet gören kadınlarla ilgili çalışmalar yapıyorsunuz sosyal hayat içerisinde.
Evet, evet.
Ee, peki bu e, şeye de biraz pas atıyorsunuz. Ya benim bir film, benim bu hikayemde bir film mi çekilse filan da diyorsunuz.
Ben bunu on yıl önce teklifini aldım zaten.
Öyle mi?
Evet, kitap için de çok ısrar ediyorlar ama her şeyi çok samimiyetle anlatmak istediğim için biraz daha zaman geçsin diyorum yani.
Hmm. Hmm.
Biraz daha şu ülkemizde sular durulsun.
Hmm.
Biraz daha bir anlayış, mantık bir yerine otursun.
Hmm.
Yani sıkıntılı bir şey. Mesela sizin programınıza gelirken çok sevinerek geldim. Bu saate kadar aslında bana göre bir program değil.
Hmm.
Çok geç bir saatte yani.
Hmm.
Ben gece uyumamayı sevmiyorum. Çünkü hücreler biliyorsunuz üç gece on bir ile üç arası yenileniyor.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ama uykusuzluk bir hastalık oldu maalesef ki bu elimizdeki sosyal medyalar yüzünden.
Hmm. Hmm.
Hele birazcık kaçtı mı elimize alıyoruz.
Hmm.
Ben bile öyleyim. Bir oraya, bir Instagram, bir Facebook, bir Twitter derken bir bakıyorsun dört olmuş saat. Ama sabah güne başlamak lazım. İşimiz var.
Hmm.
Değil mi? Erken kalkan yol alır.
Yani siz hücrelerinizin e, kaçla kaç arasında yenileniyordu?
on bir ile üç arasında.
on bir ile üç arası yenileniyor. Benim e, galiba benim de on iki on üç yaşımdan beri hücrelerim yenilenmiyor.
Onun için zekisiniz herhalde.
E, onun için hayır böyle kaldım, büyümedim. O kadar uykusuz bir çocuktum ki hiç hücrelerim yenilenmedi benim. Ya onu çok söylüyorlar işte melatonin salgılanıyor değil mi? Tuncer sen de uyumuyorsun. Mesela bazı salgılar bizde hiç salgılanmıyor. Hiç uyumadığımız için salgılanmıyor. Ben genelde vallahi gün ışığında e, uyumaya çalışıyorum ve şey de tabii ki şeyi de söylüyorlar bu işte perdeleri kapat falan filan.
Uyuyorsunuz. Evet, karanlık, karanlık.
Da bazı şeyleri anneleri dinlemek lazım, büyükleri dinlemek lazım. İşte kalın perdelerle kapat filan. Diyorum ki ben vampir değilim ki böyle bir şey, her şeyi gün ışığına engel. Fakat sonra vallahi yatak odamın işte evi restore ettik bilmem ne yaptık filan e, şeyi yoktu. E, perdesi yoktu. Oraya perde almadım ben. Yani orada bir bana bakan da yok. Hani inanılmaz fiziğimi görecek falan.
Evet, loftlarda, loftlarda.
Diğer apartmanlar filan uzakta. Hani ne olacak? Vücudumu dürbünle gözetleyecek olan da dürbünle gözetleyebilir. Sorun yok. Anladın mı? Onun için perdem yoktu. Fakat böyle öyle bir güneş ışığı vuruyor ki oradan böyle kızaracağım. Asfalt ve yumurta misali olacağım. Bak bir, bir perde taktım oraya.
Ama melatonin işte mutluluk hormonu bu sefer de gelişmiyor. Agresif oluyoruz o zaman.
Agresifim zaten.
E ondan işte melatonin salgılamayınca da evet.
Evet. Geceleri melatonin salgılamadığım için.
<laughs>
Bak bunu hanımefendi ne kadar güzel söyledi. Böyle bir e, şeyde trafik kavgasında filan bunu söyleyebiliriz.
Evet.
Melatonin salgılamıyorum ulan ben. Korkun benden. Olamaz mı? Neden söyleyebiliriz?
Evet.
Bak vallahi ceza indirimi olur.
Doğru. Evet. Ceza indirimi olması lazım.
Melatonin melatonin salgılamıyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Vallahi ben hiç uyuyamıyorum. Ama sizin de gece uyumayan bir tipsiniz sanki yahu.
Ben, ben de biraz yarasagillerdenim aslında. E, kafaya bir şey de taktım mı hiç uyuyamıyorum. Eskiden böyle değildim yani. Ne olursa olsun temiz bir yatak olsun.
Hmm.
Başımı koyduğum yerde uyuyordum. Şimdi öyle değil. En ufak sese karşı duyarlıyım. Bazen kızımla yatmak zorunda kalıyorum yan yana Dilşat'la.
Hmm. Ay canım benim. Hmm.
Yalnız kızım robot gibi yatıyor beni uyanmasın diye, kıyamam ben ona.
Ya benim yan dairede bir köpek var, bir köpecik. Hiç onu gidip ziyaret etmek istiyorum. Tam benim yatak odamın yanında. İlk başta sandım birileri sevişiyor yanında. Dedim ne acayip sevişirken sevişirken. Ih, ih, ih. Ya dedim böyle bir nasıl böyle bir yani böyle bir bir de bitmiyor dedim ne uzun sevişiyorlar bunlar. Bütün gece sabaha kadar. Ih, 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 ih. Son dedim herhalde bu bir hayvan yani bu böyle bir şey olamaz filan. Çok üzülüyorum. Yalnız mı bırakıyorlar bir yere mi kilitliyorlar hayvancağızı? Şimdi gitsen kapıyı çalsam desem ki ya bu köpeği ağlatıyorsunuz bütün gece o da uyumuyor ben de uyumuyorum. Yan taraf bu da ıy ıy diye ağlıyor. Ben yalnız yapayalnız böyle ağlıyorum yatakta ay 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 diye oradan ıy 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 diye ağlıyor falan filan.
Anlasanız belki de neler şikayet edecek size, evde olanları anlatıyordur.
Bende hiçbir şey olmuyor.
Onlar da
Ya onlarda sadece köpek var benim anladığım kadarıyla. Başka kimse de yaşamıyor olabilir. Çünkü başka bir ses duymuyorum sabaha kadar. Iy ıy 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 ıy. Ay vallahi ama gece uyumamak, gece uyumamak. Şarkılar nasıl yazılıyor? Bu söylediğiniz şarkılar nasıl yazılıyor?
değil mi aşkla?
İşte aşkla, gece uyumayarak. Aşk insan gece uyur mu ya? Uyuyamaz.
Bir gün Allah rahmet eylesin Yusuf Nalkesen Hoca'yı İzmir'de yaşıyorduk. Ee, tabii tanıma şansına eriştim.
Ne güzel, ne güzel.
Dedim ki eşinin yanında böyle bir soruyu sordum. Tabii büyük bir gaf. Hocam bu kadar güzel dedim aşk şarkılarını nasıl yani neye istinaden yazıyorsunuz?
Estağfurullah. Hmm.
Tabii adamcağızın bir rengi değişti. Dedi ki yavrucuğum ben bu kadar aşk şarkısını yazarken kendim yaşasam ciğeri yere bırakırım herhalde dedi.
Ee,
Bazen bir Kim Novak filminden, bazen başka bir yerden, bazen arkadaşların hayatından esinleniyorum.
ha. Ya yalan dolan canım. Olur mu ya? Herkes de sorsa diyecek ki bu nasıl yazıyorsun bu aşk şarkılarını falan. Olur mu? Ben hanıma çok sadığım. E, aklıma geliyor. Yahu olur mu o şarkılar öyle? Ne aşklar var?
Ayrılsak da beraberiz.
Ya ha evet ama ne aşklar ama belki tabii o eski adap nedeniyle, e, saygı nedeniyle, aile kurumuna ihtimam etmek nedeniyle belki de biraz platonik devam ediyor.
Evet, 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 değil mi?
Ama onu hanımın yanında söyleyemez ki ee, sürüsüne bereket diyecek hali yok adamın herhalde.
Peki tatlım efendim. Çok güzel bir albüm çalışması olmuş.
Evet, güzel.
Çok güzel kapağı mapağı. Ben şimdi şu anda kapağını görüyorum.
Evet.
Tabii siz şarkı söyleyeceksiniz ki anlayacağım.
Yalnız ben canlı sesimi buradan daha çok seviyorum. Dijital ortama girdim mi ben sesimi çok sevmiyorum. Çünkü duygu başka bir yere giriyor bu makinaların içerisine girdiği zaman. Ben canlı performansı daha çok seviyorum.
Evet anladım.
Şu, evet. Anladın mı?
E anladım ama nasıl canlı performans yapacağız?
Her tür, her türlü yapacağız.
Yapamayız ki. Nasıl yani?
İlla ki yapacağız.
Çıplak sesle mi? Akapella mı?
Evet.
Yapma ya. O zaman biz biraz biraz mikrofona söyleyin. Ha. Buyurun. Biraz mesela.
Canımın ta içisin sen. Nasıl severim bir bilsen.
Dur o zaman şarkıları sorayım.
Sor.
Peki. O var ya.
Arada sırada içer ya, ne var ki sonunda benim ya.
Vallahi sinemadan koptu geldi gibi.
Razıyım ben ona, umut verir bana. Her erkeğin de kusuru var. Var mı? Var.
Var.
Var, evet.
Ben tamamen kusurum.
Açtım aşk defterini, canlandı hatıralar.
Güzel. İkinci şarkı.
Gülen resimlerin arkasından aynı sevgili bakar.
Kanım kaynadı.
Evet, işte seni seviyorum anla halimden. Bir Selami Şahin şarkısı çok güzel.
Ne güzel, bayılırız.
Senden uzakta mutsuz, inan derbederim ben. Senden kopmak imkansız, söyle ne gelir elden. Dünyaları verirdim gelse elimden. İşte seni seviyorum anla halimden.
Çok güzel. Ya bayağı cilveli de söylüyorsunuz ha.
Çok cil, çok cilveliyimdir.
Vallahi film seyrediyor gibi oldum ayol. Peki hangi şarkıdayız? Bir gün beni ararsan.
Evet. Bir gün beni ararsan, kalbine sor neredeyim. Bir gün beni özlersen, kalbine sor neredeyim. Uzaklarda olamam, ben her zaman sendeyim. Uzaklarda arama, ben her zaman sendeyim.
Harikuladesiniz.
Bu bir Atilla Atasoy şarkısı.
Çok güzel. Ha evet, e, şimdi hepsini sınav yapar gibi yapmayalım.
Yok, yok, yok.
O zaman bir de e, bir de playback alalım mı? Ha ama dur, daha klibine bakacağız ayol.
Bak.
Aa hemen görelim.